Her telden Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle menekşe çiçeğine nasıl bakılır bununla alakalı konuşacağız. Harika iki tane menekşem var. Şöyle göstereyim. Mor çiçekli. Güzel çiçekler açtı. Tabii bu menekşelerin benim için manevi değeri var. Biraz sonra onunla alakalı da hikayeyi anlatacağım. Öğrencim hediye etti bu çiçekleri. Evet, menekşe çiçeğine nasıl bakılır? Bakımı kolaydır. Dikkat edilecek bazı hususlar var. Öncelikle menekşenin bulunduğu yer direkt güneş ışığını almayan bir yer olması gerekiyor. Perdeden süzülerek gelen ışığı sever menekşe. Artı sulaması hafif toprağın üstü kuruyunca sulamak gerekiyor. Bir de alttan sulamak gerekiyor. Menekşenin en önemli dikkat edilecek meselesi bu. Üstten sulayıp özellikle yapraklarına su değdirmemek gerekiyor. Yapraklarına su değdirdiğinizde yapraklarında lekeler oluşuyor ve yaprakları çürümeye başlıyor. Böyle hassas bir çiçek yaprak noktasında. Onun için yapraklarına su değmemesi için alttan su koymak gerekiyor. Ben burada dış saksı kullanıyorum. Bunu çıkarıyorum, alta su koyuyorum, tekrar koyuyorum. Şöyle 1-2 saat sonra tekrar kontrol etmek gerekiyor. Altta su bırakmamak gerekiyor. Evet. Sulamasına dikkat ettiğimizde, güneş ışığına dikkat ettiğimizde harika çiçekler olduğunu görüyoruz. Evet, bu menekşelerin hikayesini anlatayım sizlere. Yaklaşık 8 sene önce ben 3. sınıflar okuyordum. Çocuklara çiçek sevgisini aşılamak için ve kendileri de bir şeyler yaptığını fark ettirmek için bunları çoğaltmaya karar verdik. Menekşe çiçeği nasıl çoğalır? Onun bahsedeyim. Bir yaprağını koparıyorsunuz, suya bırakıyorsunuz, kökleniyor ve bu şekilde dikiyorsunuz. Biz çocuklarla bir proje kapsamında her bir çocuk için birer yaprak bardağı koymuştuk. Bunları köklendirdik. Bir senelik bir süreçti bu. Köklendirdik. Benim amacım Anneler Günü'ne hediye etmekti. Anneler Günü'ne yetiştiremedik ama çocuklarımız her biri köklendirdi ve bunları saksılara birlikte diktik. Ve biraz büyüttük. Yaprakları çoğaldı. Anneler Günü'ne değil, karne hediyesi olarak vermiştim. Ve ben her çiçeği basit saksılara dikmiştik ama çocuklar için tabii unutulmaz bir anı olmuştu. Her çiçeğin saksının bir tarafına menekşenin nasıl bakılacağını yazmıştım. Bir tarafına da şöyle yazmıştım. Bir tanesini okuyayım. Sevgili öğrencim ismini yazmıştım. Yaşam gülmeyi, sevgi hak etmeyi, vefa unutmamayı, dostluk sadık kalmayı bilenler içindir. Sevgimizle büyüttüğümüz bu çiçeği gördükçe beni hatırla. 3C sınıf hatırası, 3C sınıf öğretmeni Fatih diye yazmıştım.
Evet. Bu çiçeği büyüten çocuklarımdan bir tanesi 8 sene boyunca bakmış bu çiçeğe. Ve o çiçeğin fotoğrafını da biraz sonra koyacağım. 8 sene önce diktiğimiz ve şu anda kocaman olan. Ve o çiçekten bu çiçekleri çoğaltmış ve bana hediye olarak getirdi bu çiçeği. Bu iki çiçeği. Evet. Rabbim herkese böyle vefalı öğrenciler nasip eylesin. Evet, bu çiçekler benim için çok kıymetli. Sizler de menekşeye doğru düzgün bakaraktan böyle harika çiçeklere ulaşabilirsiniz. Menekşelerle alakalı sorularınız varsa ya da diğer çiçeklerle alakalı yardımcı olmaya çalışırım. Abone değilseniz abone olur, like atar ve beğenirseniz memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.